Evet dostlar, bugün 18 Aralık doğum günüm. Ubi ile doğum günümüzü kutluyoruz. Ubi de zaten utanmasa kalkıp pastayı elimden kapacak. Ona da hatta bir küçük dilim pastamızdan verelim. Bak bakalım oğlum. <laughs> Doğum günü pastamızın tadına ilk Ubi baktı. Ubi, abiye doğum günü kutlu olsun diyecek misin? Allah delirdi delirdi. Ne oldu? Tamam oğlum bu kadar. Biraz sonra getiririm mi? Dur yavaş atlayacak bak. Vallahi atlayacak ha. Çok heyecanlandı. Neyse biz doğum günü pastamızı yemeye devam edelim. Ubi'ye de biraz vereyim. O da çok delirdi şu anda. <laughs> Oğlum pasta mı yiyeceğiz ya? <laughs> Ben de teşekkürler çektiğin için. Senle de daha sonra ilerleyen zamanlarda çekeriz yine inşallah. Gittim oğlum. Ne yiyeceğiz şimdi? Pastayı çok sevdin ha. Bak tipe bak ya. <laughs> Tamam hadi gel sen yerine otur oğlum. Tamam yerine oğlum. Otur oraya. Tamam otur sen yerine, ben vereceğim sana pastayı. Vallahi demin atlayacaktı üstüme ha. Aha, sana geliyor bacaksız. Bak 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 yürüyüşlere bak. Tamam oğlum yerine otur. Otur. <laughs> Sakın atlamaya çalışma, kolunu bacağını yaralama sonra. Böyle. Ha yala. Ha. Ha. Bütün elimi yala. Bütün elimi yala. Bacaksız ya. <laughs> Sen çekiyor musun hala bu arada? <laughs> Tamam oğlum, tamam tamam. Sana getireceğim sonra ben getireceğim. Dur sakin ol sakin. Atlamaya kalk. Tamam sen yerine oğlum. Otur oraya. Otur artık sen tamam. Sana pasta vereceğiz sonra. Tamam. Hadi bakalım. Pasta faslımız bitti diye.
Sen bile ayırt edemedim.
Yavaş oğlum yavaş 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 yavaş.
Seni her an her anında etrafındayım.
Yavaş yavaş.
Sen gizli görevdeyken yanında bulunmayı
Abi doğum günün kutlu olsun.
En kısa vadede çekebildiğim
<laughs> Doğum günün kutlu olsun abi. Hah yala yala.
Şehirde gitmek için planladığımız operasyonu tamamladım.
Bak azıcık daha kaldı kenarında. Hah. Yala pasta diye ölüyormuş dostlar <laughs> Ubi de. <laughs> Afiyet olsun ona. Büyük bir iştahla. Oh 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 götür götür. Hah.
Çalışıyorsun. Sarışınların işini çalıştım.
Oh, demin bir parça verdik. Onu yuttu zaten.
Yalan söyleme.
Şimdi <laughs> Ubi bekle oğlum.
Beynini deliğe açarım.
Gel. Burada. Gel bakalım. Dön bakalım anne. Dur birazcık da bu taraftan dönelim mi? Bak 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 elim ısırıyor bak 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 tipe bak tipe bak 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 bak. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bu ne şiddet bu Celal. Bak. Hah yala güzelce. Yala yala sıyır. <laughs> Sıyırdın mı oğlum tabağı?
İçeride biri var.
Bak azıcık kaldı kenarında.
Zehra.
Hı.
<laughs> Hay Allah'ım ya bu. Valla Aydın hocamıza da sormadan yaptık bu işi ama inşallah zararlı bir şey yapmamışızdır.
Çok az verdik.
Tamam oğlum dur, sakin ol. Tabağı da mı sıyıracağız iyice?
Oğlan çabuk gidelim.
Al bakalım. Heh.
O kadını almadan O kadına bir şey yaparsan herkes peşine düşer.
Tamam bitti artık. Tamam. Tamam oğlum.
Polisler bırakmazlar peşini.
Tamam oğlum. Bitti.
O kadını almadan hiçbir yere
Bitti oğlum. Hadi bakalım elimizi sıyır. Sil elimizi iyice. Sildik mi? Tamam. Heh. Sildik mi? Aha. Heh, tamam. Artık bitti oğlum. Tamam, daha sıyrılacak bir yer kalmadı. <laughs> Abi. Tipe bak. Tamam, artık oturabilirsin. Gitti annemin üstüne gitti. Dostlar evet, son videomuzdan sonra ev ortamındaki tabii bir takım eksiklikler var. Bu kapının altından bayağı böyle soğuk geliyormuş, onu fark ettik. Şimdi şey yaptım, şunun altını kapattım. Ubi de yatıyor. Az önce onun kremini de sürdük. Yaklaşık bir 10 dakikadan fazla süredir belki. Onu oyalamaya çalışıyorduk ki şey yapmasın diye, yalamasın diye. Ama maalesef bir yerde artık hani biz bıraktığımız zaman yalıyor. Hani gösterebilirsin istersen bak. Orada bir şekilde yarasını yalıyor. Bu arada yarın da şeye gidiyoruz. Bir röntgen çektireceğiz. Aydın hocamız söylemişti bir röntgen çektirelim diye, işte buradan çıktıktan 15 gün sonra diye. Burada Çiğli tarafında bir veterinerle anlaştık. Şimdi oraya gideceğiz. Yarın orada bir çekimini de yaptıracağız. Hatta orada dikişleri de alınacak. İnşallah kazasız belasız bu dikiş sürecini de tamamlamış olacağız. Yani bu videoyu da artık yarın paylaşmış olacağız dostlar. İnşallah dua edin siz de kazasız belasız dediğim gibi bu süreci de tamamlamış olalım. Bu bir de inşallah birazcık daha rahatlamış olacak böylelikle. Bayağı kestim ama. Yok. <laughs> Tamam, hallettik dostlar burayı da. Tamam oğlum. Dostlar evet, Ubi'yi artık aşağıya indireceğiz. Şimdi kuzenim Mustafa vardı, eskiden takip eden dostlar biliyorlar. Şimdi onu almaya gidiyorum. Onunla birlikte gideceğiz. O kullanacak. Ben arkada Ubi ile oturuyor olacağım. Çok fazla savrulmasın diye. İnşallah sıkıntısız bir şekilde işimizi halledip geri döneceğiz dostlar. Dostlar evet, şimdi Mustafa'yı az önce bahsetmiştim. Aldık. Mustafa ile bizim eve geçiyoruz.
Merhaba.
İnşallah daha böyle sohbetimizi de yaparız Mustafa ile de ayrıca. Şimdi ben Ubi'yi şey yapacağım, alacağım. Arka bagaja geçeceğim. Bakalım nasıl bir yolculuk olacak, göreceğiz hep birlikte.
Bir götürüyoruz.
Haydi bakalım biz yola çıkıyoruz dostlar.
Hadi bakalım. Aferin oğlum. Hadi bakalım buraya. Bu ayağına takıldı. Aferin oğlum. Hadi. Az önce evden çıkarken Mustafa çekti ama ne kadar çıktık bilmiyoruz. Arabaya bindikten sonra da Ubi'yi tabii bir oturtma maceramız oldu. Bu arada ben bayağı bir terledim. Üstümü kat kat çıkardım artık. Şu an oturuyoruz, yoldayız. Ubi de sakin. Artık zaten gide gele garibim yollara da alıştı. İlk zamanlar birazcık böyle ağzı sulanıyordu, salyaları akıyordu, kusuyordu falan. Şimdi artık öyle bir durumumuz yok çok şükür. Bizim tabii yollar biraz virajlı olduğu için bu şekilde yapalım dedik. O yüzden inşallah sağ salim varacağız. Yat abi. Az önce sakin sakin gidiyorduk ama Ubi sonra biraz tedirgin oldu. Sonra bir ayağa kalkmak istedi. Ayağa kalktı ama çok da temiz bir çocuk bu. Meğerse <laughs> kakası gelmiş. <laughs> Ubi. Ondan sonra tabii hani arabada da biraz dengesiz olunca birazcık abisinin üstünü batırdı. Ama olsun. Şimdi biz bir şekilde yola devam ediyoruz. Gerçi trafik de çok fena. Biraz hani hocamıza da geç kaldık. Saat 2 demiştik. 2'yi geçiyor şimdi, 2.30'a yaklaşıyor belki de. Aradık onları da, sağ olsun onlar da hani bir sıkıntı olmayacağını söylediler. Yavaş yavaş yolumuza devam ediyoruz.
Ubi'yi hastaneden getirdik. Şimdi eve doğru.
Herkese selam, biz eve geldik. Hadi kalkalım oğlum. Hadi bakalım. Yavaş yavaş kalk. Yavaş. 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 Yavaş oğlum, yavaş yavaş yavaş.
Ubi kaçmak istiyor.
Bekle, sakin. Bekle. Bekle. Ben bu tarafa gidince sen kapıyı aç abi. Elinde şeyle gidebilirsin.
Abi geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Kaza falan mı geçirdi?
Bir ufak kazamız abi.
İnşallah kalıcı bir şey yoktur.
İnşallah ameliyat oldu. Bakalım inşallah toparlayacak herhalde.
Toparlar inşallah ya.
İnşallah. Tamam.
Ubi pati salla Ubi. Bagaja çıkalım.
Sen hiç girme, onu bırak gidelim. Ya ayıp değil. Siz gidin, ben hallederim.
Evet dostlar, herkese tekrar selamlar. Şimdi dün çekemediğimiz bölümler oldu. Onlardan da kısaca bahsedelim. Veterinerimiz hani birazcık böyle mütevazi bir veterinerdi. Sağ olsun çift U bir veterinerimiz kendisi de. Kendisine buradan çok teşekkürler. Dün Mustafa ile gittik. Röntgenlerimiz çekildi. Sırtımızdaki dikişler alındı. Ubi de göründü mü bilmiyorum. Yüzünü kapatıyor şimdi. Oğlum utanma. <laughs> Neyse, dikişlerimiz alındı. Problem yok. Bu röntgenlerimizi de Aydın Hoca görmek istiyordu. Onun önerisiyle ve isteğiyle çektirmiştik aslında röntgenleri de. Ona da gönderdik bugün. Sağ olsun. Oğlum ne oldu? Senden bahsediyoruz, evet. <laughs> Aydın Hocamız da gördü röntgenleri. Çok şükür herhangi bir problem yok. Yani o içindeki şeyleri, hani platinleri falan muhtemelen hani herhangi bir kayma var mı ya da kemiklerde bir sıkıntı var mı diye kontrol etti. Çok şükür oradan da güzel haberler geldi. Herhangi bir problemimiz yok. O faslı da öyle tamamlamış olduk. Son olarak şeyden de bahsedeyim hatta. Sonrasında işte biraz mamayla ilgili takviye yapmam gerekiyordu. Bu altına sermiş olduğumuz petler vardı. Petlerden almamız gerekiyordu. Orada bir veteriner vardı. Pardon, bir pet shop vardı. Pet shop'a girdik. <laughs> Buradan Ersan abiye de selamlar. Meğerse Ersan abi de bizden haberdarmış. Kendisi sen YouTube çekiyor musun diye bir laf attı ve sonrasında da muhabbetlerimiz devam etti. Sağ olsun Ubi'ye küçük ikramları da oldu. Buradan ona tekrar teşekkürler ve selamlar. Eşine de selamlar. Telefonda görüşürlerken kendisiyle de öyle bir diyalogumuz olmuştu. Velhasıl dostlar, faslımız bu şekilde tamamlandı. Bundan sonra artık evdeyiz. Fizik tedavi hareketlerimizi artık birazcık şey yapıyor Ubi. Artık tamam diyor. Hani çok fazla yaptırmıyor. O konuda da biraz daha hani adım atarak, hareket ederek hani bu süreci devam ettireceğiz. Bakalım inşallah her şey yolunda gidiyor gibi görünüyor şu anda. İnşallah daha da iyi olsun diyelim. Bu önümüzdeki dönemde artık hani Ubi ile ilgili de çok fazla çektik. Sizlere de daha fazla hani şey yapmayalım. Çok şükür şu an durumumuz iyi. İnşallah daha iyi olacağız. Zaman içerisinde sizlerle tekrar gelişmeler olursa paylaşırız. Bu süreçte hani önümüzdeki süreçte ben neler yapacağım birazcık aslında onları da konuşmak istiyorum. Onları da <laughs> önümüzdeki günlerde. Oğlum ne yapıyorsun? Onları yapıyor musun? Bu arada Ersan abi şey de vermişti. Bu ince hani kemiğimsi ya da işte bu köpeklerin hani böyle hem oyun gibi hem de şey gibi işte yediği şeylerden. Onlardan vermiştik. Hem oynasın hem birazcık yesin diye. Onu da tüketti Ubi. Neyse, önümüzdeki dönemde dediğim gibi ben de şey yapacağım artık. Hani yani bu süreci nasıl geçireceğiz birazcık onlardan da bahsedeceğim sizlere. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ubi de el sallıyor, ben de el sallıyorum. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Alo.
<laughs> Ay çok yaşa. Ne oldu? Hapşurdun.